Allah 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 Allah. Allah Allah. Oo, çok fena gitti. Demek ki arkadaşlar anlaşmak mümkün değilmiş. Bak Hades'te hiçbir şekilde R yok. Ama Carlos Hades'e diş gösteriyor. Korktu biraz gibime geldi. Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün gecenin öfkesi Hades ve Kraliçe Marla'nın yeteneklerini deneyeceğiz arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin, hiçbir yeri kaçırmayın. Efsane anlar olacak. Uzun zamandır Kraliçe Marla yok diyordunuz. Bugün onu göstereceğim. Hem de Hades babayı bahçeye salacağım, hem diğer köpeklere ne tepki verecekler. Bugün onu da göreceğiz. Herkes biliyorsunuz Hades kafesteyken Hades'e dikleniyordu. Bakalım Hades baba dışarı çıktığı zaman bizi nasıl bir ortam bekleyecek arkadaşlar. Şimdi onlara ben antrenman yerleri ayarladım. Hepsini birazdan sizlere göstereceğim. Hiçbir yeri kaçırmayın, sonuna kadar izleyin. Bu arada sizleri sevdiğimi çok biliyorsunuz. Bu yüzden güzel yorumlarınızı, değerli yorumlarınızın hepsini teker teker okuyup elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Veremediklerinde hakkını helal etsin arkadaşlar. Şimdi de güzel yorumlarınızı ekranda paylaşıyorum, görüyorsunuz. Sizler de benim yorumum videoya çıksın isterseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi şimdi sizden ricam, bakın ben sizi kırmıyorum. Hades babayı çıkarın, Kraliçe Marla'yı çıkar dediniz, kırmadım, çıkarıyorum. Sizler de beni kırmayın. Şimdi videoyu durdurun. Aşağıdan videoyu beğeni atıp bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin şimdi neler yaptım bir onları görelim. Şimdi öncesinde bir bahçenin son durumunu görün arkadaşlar. Genel aşama buraya aldım kılıçların yanında. Hepsi burada takılıyorlar. Tyson baba az sonra Hades çıkacak ha. Haberin olsun arkadaşlar, Tyson da buraları indirdi. Telmel bırakmadı oğlum. Burası ona dayanmıyor. Onu ben başka yere taşıyacağım gibi duruyor. Zaten maşallah keratanın boyu da çok uzun arkadaşlar. Teller ona kısa geldi değil mi benim aslan oğlum? Yorumlara girin, evlatlara bir maşallah yazın. Nazar değmesin bak. Kimse maşallah yazmıyor. Vallahi billahi darılıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun, darılıyorum. Maşallah yazın. Nazar değmesin. Şila kızım burada. Şila herkese dik yapıyordu. Bakalım kraliçeyi gördüğü zaman da aynı işi koyabilecek mi? Çeşli prensesim. Huzurumun ta kendisi. Babası nasıl seviyor onun gözlerini. Kurban olur babası ona, gel. Baba şöyle bir sevsin şu kızımın kulaklarını, her şeyini bir yeşil. Benim prensesim o. Süslüm çok tatlı değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Süslüyü alıp sokağa çıkalım mı, ne dersiniz? Süslümü alıp geçelim mi dışarıda? Bakalım millet nasıl sevecek süslümü. İzabel'imi zaten burayı taş yaptım biliyorsunuz. Bu arada Yeni kanalım Pitbull Ailesi Çiftliği'ne abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan da sizlere videolar paylaşıyorum. Açıklama kısmında ve yorum kısmında linki mevcut. Pitbull Ailesi Çiftliği, oraya abone olup bildirimleri açın. Oradan da evlatlarla düzenli videolar geliyor. Hepinizi o kanalda bekliyorum arkadaşlar. Hades Baba! Bugün babası onu salacak mı? Anadolu'nun öz evladı. Maşallah Anadolu'nun bağrından kopmuş gelmiş evladım benim. Kurban olurum ona ben. Şimdi gelin arkadaşlar neler var görün. Şimdi bakın onlar Hades ve Marla askı manyağı biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi onlara böyle ağaçta bir askı yeri yaptım yukarıda. Ağaç şu şekilde. Burada havada asılı kalacaklar. Az sonra izleyeceksiniz. Sonuna kadar izleyin. Bu yetenekleri görmeyi kaçırmayın arkadaşlar. Sonra aşağıda bir askı yeri yaptım onlara. Ağaç şu şekilde gördüğünüz gibi. Buna asılacaklar, askı yapacaklar. Ondan sonra şimdi toplarımız var. Bu topları bahçeye salıp onları delirteceğim arkadaşlar. Hades Baba'yla top manyağı biliyorsunuz. Onlara bir sürü böyle top aldım oynasınlar kendilerine gelsinler diye. Onları da yapacağız. Sonra buraya da bir tane askı yeri yaptım. Zaten asıl mesele askıyı ölçmek arkadaşlar. Yani dağda bayırda olsak bir şov yaptırdık falan da. Şimdi askıyı merak ediyorum. Uzun zamandır da yapmıyorlar. Hatta gelin şu Hades Baba'yı bir top gösterelim. Bakalım tepkisi ne olacak. Yalnız benim Isabel falan da topu çok sever bak. İzoş'um bak baba sana top getirdi. Topu seviyor musun sen? Allah gördün mü bak burnunu nasıl sokuyor bak. Süslüm bak bak aha delirdi. Benim kızım makine gibi maşallah. Isabel mi onun ismi Allah? Kızım korkutuyorsun beni. Kızım korkutuyorsun, bu ne hırs bak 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 gördün mü bak. Top manyağı. Hades babayı görelim arkadaşlar. Şimdi salacağım onu. Hades baba bak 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 bak. Bak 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 bak. Şşş, ne diyor oğlum o sana? Ne diyor oğlum? Dur bir kafese atayım şöyle. Atayım. Hop ha havada kaptı gördün mü? Havada kaptı götürüyor arkadaşlar. Şimdi topları bir muhafaza edelim biz. Saldığımız zaman onları direkt toplara çökmesinler. Carlos Baba'yı da şu kafese aldım. Hades'in şimdi tepkisini de harbiden merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi topları nereye koyalım biliyor musunuz? Efiş! Neredeymiş benim huzurum? Ha şunun üstüne koyayım, frencin üstüne tamam. Burada kalsın. Tamam kızım hayır. Efes'in de top manyağı, Sofya da top manyağı. Şimdi Marla'yı görünce Sofya gene delirecek zaten arkadaşlar. Bakalım diğer dişilere yaptığı artistliği Marla kızıma yapabilecek mi? Gelin şimdi ilk Marla'yı salayım. Siz de o sırada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Marla. Aha. Marla kızım koşturuyor aslan kızım benim. Dur. Dur ben de geleceğim. Şimdi Marla'yı diğer köpekler pek sevmiyor arkadaşlar. Bakalım ne tepki verecekler. Hadi kızım. Marla şu an oyun istiyor. Dur Marla çekemedi. Marla gel. Marla gel. Aferin lan benim kızıma lan. Aferin lan benim kızıma. Koş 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 koş. Hades babayı da salalım arkadaşlar. Hades'i de bir salayım. Marla şimdi etrafı kokluyor. Hades'im. Gel oğlum, Anadolu'nun öz evladı maşallah. Bak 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 bak.
Anayla oğul biliyorsunuz Hades'im. Marla'yla Tyson'ın oğlu arkadaşlar. Bak Marla'mla onlar çok iyi anlaşıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece Hades'in bir huyu var. Biraz dengesizlik yapabiliyor. Şimdi bir ilk etrafa saldık. Bir koklasın etrafı. Bir alışsın arkadaşlar. İkisi de tuvaleti yapsın. Mesela Marlam dişi köpek ama aynı erkek gibi biliyorsunuz. Erkek köpek her yere işer koku bırakır bak. Marla da oraya bırakacak şimdi bak. Bildiğin erkek gibi. Bir de ayağını kaldırıp işiyor bak. Aferin benim erkek bozan kızı. Hades baba gel. Hades baba bir tanış bakalım erkeklerle. Tepkiyi merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapacaklar. Şimdi o Marla'ya kilitlendi. Marla kızan mı? Kızım anneye öyle yapılır mı kurban oldum. Jegi'yi de bu arada arkadaşlar dışarı bağladım. O gördüğünüz dışarıdaki Jegi. Bir tanışsalar da diğer köpeklerle. Her ikisi de aynı yere işiyor ondur ya bak. Bak. Oğlum ne yapıyorsunuz siz bak. Hadi yeter de işeme faslı bitmedi mi? Haydi Marla. Haydi benim güzel kızım dur. Ufaktan bir başlayalım. Bir tanışsalar da diğer köpeklerle. Hiç umursamadılar. Hades direkt Marla'ya kilitlendi arkadaşlar. Raşa hayır der. Tyson abla mı oğlum? Hades baba gelirse sıkıntı ben sana söyleyeyim bak. Hades baba diğerlerine Carlos'a falan benzemez oğlum. Hades'i biliyorsunuz arkadaşlar. Ama yeter 10. işlediniz oraya ya. İkisi birden sürekli oraya işiyor ya. Dur onları bir ben çıldırtayım dur. Dur ben bir çıldırtayım onları. Şu lastiği göstereyim de bekleyin arkadaşlar. Onlar hala oraya 50 kere işer. Marla! Marla! Çabuk kızım lan. Çabuk kızım lan. Aferin sana. Aferin bas. Hadi kızım. Hadi kızım. Hades babaya bak. Allah Allah gelişe bak. Hadi. Aferin benim Marla'ma. Aferin benim güzel kızım. Bak bak bak. Hadi kızım. Hadi kızım benim. Hadi kızım. Ha Hades de geliyor. Hadi bakalım. Aferin size. Tam gaza gelemedi. Tam gaza gelemedi. Diğer köpeklere kilitlendi arkadaşlar. Hades'in bakışlara bak. Bak bak bak. Hades tüyleri dikti. Diğerlerine kesiyor. Marla da o sırada askıya devam ediyor. Aferin benim kızıma. Aferin. Dur Hades'e de yapalım bir. Yalnız hepsi delirdi şu anda arkadaşlar. Köpeklerin hepsi delirdi. Dur Hades'e şuna yapmak istiyor. Hades hala oraya işiyor. Hades! Neymiş oğlum bu? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bas. Hadi. Hadi göreyim seni. Hadi göreyim seni. Hadi göreyim. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Bak. Bak havada benim aslanım. Kurban olur baba sana. Dur orada güneş var. Bak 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 bak. İzleyin öğrenin gençler. Hades babadan izleyin öğrenin. Marla da hala orada devam ediyor arkadaşlar karşıda. Bunlar analı oğullu manyak. Benim aslan evlatlarım. Görüyorsunuz değil mi şovu?
Aslan oğluma bak sen. Aslan oğluma bak sen. Kurban olur babası ona. Böyle böyle arkadaşlar evlatları açacağız. Hades'i dağa mağa da götüreceğim antrenmana. Ciğerleri açılsın diye istiyorsanız onu da söyleyin, videosu gelsin. Bak Marla orada devam ediyor. Hades burada devam ediyor. Dur. Dur Hades'e şunu yapalım. Dur. Hades. Hades. Çabuk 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 çabuk. Hadi oğlum. Zinciri tutma. Hadi oğlum benim. Aferin sana. Aferin sana. Aslında bunlara parkur yapacağız arkadaşlar. İçinden falan geçecekler. Ne dersiniz? Parkur fikri bence çok mantıklı. Ha bıraktılar, geliyorlar. Aferin, dur Marla'ya şunu göstereyim. Marla! Marla! Hadi! Hadi! Aferin size lan. Aha ikisi birden tuttu bak. Hadi kızım. Hadi Hades'im. Aferin bak şimdi bak Marla tutacak. Bak ikisi birden. Aslanlarım benim lan. Babası kurban olur onu verenlere bak. Çocuklarım benim, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hades baba bu bahçenin bir kralı varsa o da Tyson'ımın veliahtı. Hades baba tabi Efes ayrı da Efes küçük olduğu için. Hades baba şu anda en güçlüsü arkadaşlar. Sizce bu bahçenin üstüne Hades'ten daha güçlü bir evlat var mı? Yorumlara bekliyorum sizleri. Baksana şundaki fiziğe, gözünü seveyim ya. Makina gibi benim oğlum. Yağlandı biraz. O yağı eriteceğiz değil mi aslanım? Bak gaz bekliyor bak. Baksana şundaki fiziğe. Maşallah çok hırslılar. Benim bunlarda en sevdiğim özellik arkadaşlar hırslı olmaları. Bayılıyorum hırslı olmalarına. Dur. Dur. Şimdi Marla şunu görsene. Marla! Marla! Aha! Aha kızım. Haydi! Haydi göreyim size. Haydi göreyim size. Görüyorsunuz mu Hades baba? Hadi Marla! Hadi sen de kızım. Hadi sen de kızım. Hadi hadi hadi. Aferin size. Aferin size lan. Aferin size lan. Maşallah oğullarıma. Baksana şuradaki fiziği arkadaşlar Hades'indeki. Yorumlara girin. Maşallah yazın. Gözünüzü seveyim bak, nazar değmesin. Sizden ricam maşallah esirgemeyin. Kızlarım, oğullarım izleyin öğrenin nasıl askı yapılıyormuş. Gelin arkadaşlar, Marla mağara hırsına devam ediyor. Şu topları bir alalım. Yalnız fark ettiyseniz ah şimdi mezarcım olacaktı. Hatırlıyor musunuz? Eski evde kafeslerin olduğu yerde. Kafeslerin oraya gider hepsine saldırırdı. Aslan oğlum benim. Ama Hades pek umursamıyor. Hades gel. Hades gel bakalım, Tyson'ı da merak ediyorum. Yok. Gitmiyor. İkisi de askı peşinde arkadaşlar. Şimdi şu toplarımızı bir açacak. Bak Carlos'un şimdi ses çıkmadı. Ne oldu? Tabii kafesteyken rahattın değil mi? Dışarı çıktı, özgüvenin kaçtı. Aferin size. Vallahi gel. Şimdi sıra geldi arkadaşlar. Toplarımıza. Toplarımıza. Şöyle topları bir ayarlayayım şöyle. Şöyle bir açayım. Bak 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 Marla. Marla bir top manyağı arkadaşlar. Topu görsün delirir. Koş.
Hades kaptı. Marla daha sen. Marla odaklanıyorsun da kızım iyi bakmıyorsun. Haydi. Haydi kızım lan. Bas. Gördünüz mü bak ikisi de top manyağı ha. Aslanlarım benim. Babası kurban olur onlara. Şimdi hepsini atacağım. Hadi koş. Aferin size. Aferin. Aferin size lan. Hangisini tutacağını şaşırdılar bak. Benden komut bekliyor. Benden. Marla otur. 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 Otur dedim. Otur. Aferin benim kızıma. Al. Hadi bakalım. Aslanlarım benim. Haydi bakalım. Diğerlerini hiç umursamadılar bile. Hades baba kimseye tepki bile vermiyor arkadaşlar. Yalnız salsam büyük ihtimalle anlaşır gibime geldi. Demek ki bu vukuatı hırsı kafeste yapıyorlarmış. Hades baba da salsak büyük ihtimalle diğer erkeklerle anlaşabilir gibime geliyor arkadaşlar. Ne dersiniz yorumlara bekliyorum cevabınızı. Bak. Aslanlarımı görüyorsunuz mu siz? Kim var burada? Hey! Şşt, Hades! Hola! Gel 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 gel. Hadi bakalım aslanım. Hadi bakalım aslanım. Yıktın geçtin. Yıktın geçtin. Aferin sana lan. Aferin benim oğlum. Anadolu'nun öz evladı. Anadolu'nun bağrından kapmış öz evladı be. Maşallah aslanıma. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Anlatmaya gerek yok. Dur poşeti indireceğim. Poşeti indirdim poşeti zaten. Dur. Onda ile. Lan bırak! Allah seni ne yapsın? Her şeyi parçaladı ya. Her şeyi ya. Hades hayır tamam. Hades arkadaşlar poşet moşet hiçbir şey koymadı. Her şeyi indirdi vallahi bak. Aferin benim oğluma tamam. Tamam oğlum sen hırslısın babacığım. Marla da ağzında topla geziyor bak. Haydi bakalım Marla. Bak Marla topu ver. Ver mi? Ver. Marla gel. Bak Marla'nın boyunu çok severim. Topu bırak dediğim anda bırakır. Şimdi gel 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 gel. Hoppa. Haydi aslanlarım. Gördünüz mü arkadaşlar? Hırsınız evlatları, analı oğlu bunlar bir tane ya. Maşallah benim canlarıma ya. Hiç kimseyi umursamadılar bile. Hiç kimseye tepki bile vermiyorlar. Sallamadılar. Bu huylarını çok sevdim. Marlam çok akıllı arkadaşlar. Hemen sözünler bırak derim bırakır, gel derim gelir, git derim gider. O yüzden Marla'nın oyunu çok seviyorum. Ve diğer kanalımda, ikinci kanalımda da isterseniz köpekleri eve alıp bir seri başlatacağım. Hepsini sırasıyla eve alacağım. Evde ne tepki vereceklerini. Oo, kilitlendiler. Allah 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 Allah. Oo, çok fena kilitlendiler. Demek ki arkadaşlar anlaşmak mümkün değilmiş. Bak Hades'te hiçbir şekilde R yok. Ama Carlos Hades'e diş gösteriyor. Korktu biraz gibime geldi. Yorumlarınızı bekliyorum. Bak Carlos korktu arkadaşlar. Hades'te hiçbir şekilde R yok bak. Carlos kafayı çevirdi, kulakları yatırdı bak. Hırlıyor sadece.
Ama Hades hiçbir şekilde özgüveninden şey vermiyor. Bak şimdi komut vereceğim. Hades! Ne diyor oğlum sana? Bak gördünüz mü? Yok. Zaten Hades'in anlaşamayacağını bildiğim için öyle bir komut veriyorum arkadaşlar. Anlaşamaz. Hades çünkü her köpeğe gider yapar gibime geldi. Ama az önce tepki vermeyince Hades kendine tepki vermeyince bir şey yapmaz ama Carlos uzaktan ona hırladı. Hades onu bastırdı arkadaşlar. Görüyorsunuz yani Hades onu bastırdı. Bekle bakayım. Bak gördün mü? Carlos'u bastırdı vallahi. Fiziğe baksana Hades'indeki Jaguar gibi maşallah. Aslan oğlum benim, Anadolu'nun öz evladı. Kurban olurum onu verene. Gel hayır. Şşt, kavga yok. Hades, Hades al. Hades, Hades. Hades al. Yok topu mopu umursamıyor arkadaşlar. Tamamıyla Carlos'a kilitlendi. Hades şimdi burada bir saat avlar. Hiçbir şekilde onu ayırmamız mümkün değil. Allah'tan Carlos'u dışarı salmamışım yani. Hades ne ayıya benzer ne Tyson'a benzer. Sıkıntı yani. Tyson derken Dogo'dan bahsediyorum arkadaşlar. Eski Tyson'ımızdan değil. Mesela Carlos hiçbir köpeğe böyle tepki vermemişti biliyorsunuz. Hades'i gördü kafasını çeviriyor bak. Carlos'tan da beklemiyordum böyle bir tepki. Demek ki Hades onu harbiden bastırdı arkadaşlar. Öyle böyle değil görüyorsunuz. Dur bakayım. Hades gel. Hades gel. Hades. Kapıyı açtım şu anda. Hades gel. Hades gel. Hades. Yok arkadaşlar anlaşmaları mümkün değil. Hades'i oradan biz nasıl çekeriz? Dur bakayım. Hades'i söz dinletmek de sıkıntı. Hades! Hades! Al oğlum, al oğlum, al oğlum bak. Yani topa geldi sonra geri gitti bak. Yok. Yok arkadaşlar. Carlos'tan bir hamle bekliyor. Carlos'tan hamleyi görse direkt dalacak ama Carlos hamle göstermediği için çekindi Hades'ten. Tamam Hades. Hades! Şımarma. Gel şuraya. Şuraya gel. Hayır. Hayır dedim sana. Gel. Şuraya gel. Geç. Geç. Hayır geç. Geç dedim. Hayır. Şşt. Hayır. Yok arkadaşlar hiçbir şekilde zapt edemeyeyim. Onu ancak tasmayla çekmem lazım. Hades'in de böyle bir huyu var. Yapacak bir şey yok. Marla. Bak şimdi Marla ile de Sofya'yı görelim. Marla gel. Marla gel. Sofya bak Marla'ya sürekli artistlik yapıyor. Merak ettim Sofya'yla. Marla gel. Aman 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 aman. Hayır. Hayır bak. Hayır. Kavga yok. Oh, oh, oh. Sofya bak kanguru gibi zıplıyor. Aman aman ayağınızı sokmayın. Hayır. Hayır tamam.
Hayır tamam tamam. Hayır hayır gel. Vallahi arkadaşlar hiçbir şekilde R yapmaz normalde. Orada hayır dediğim için benim sözümü dinliyor. Yoksa Kraliçe Marla'mı biliyorsunuz. Bak tüyleri de dikti. Zaten eski evde bir ara Sofya ile kavga ettiler. Sofya ile biliyorsunuz anlaşıyorlardı eski evde ama Sofya gelip bir ara Marla'ya saldırdı. Sonra Marla uslu uslu oturttu onu. Ama hala onda bir hırs var. Marla'ya kin tutmuş. Dayak yediği için Marla'dan akıllanmıyor. Akıllanmıyor Sofya. Ama Sofya çok çevik bir hayvan da Marla çok güçlü arkadaşlar. Yani bir hafif siklet düşünün, bir de ağır siklet düşünün. Marla öyle şov yapmaz. Marla direkt icraat yapıyor benim kızım. Hades baba hala bırakmadı Carlos'u kilitlendi. Hiçbir şekilde durmadı. Bak bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Carlos'u yiyecek arkadaşlar. Bizim şovu yalan ettiler. Hades hayır tamam. Yok arkadaşlar hiçbir şekilde anlaşmaları mümkün değil. Yorumlara bekliyorum. Sizce anlaşırlar mı? Bana hiç anlaşacak gibi gelmiyorlar. Hiçbir şekilde gelmiyorlar yani. Baksana şunlara ya. Abi çok sıkıntı. Ama Carlos'u bastırdı. Efes, Efes hayır! Efes hayır! İn aşağı. Efes de kafesin üstüne çıkmış. İn. Hayır in. Ne yapıyorsun ya? Hades'in yanına mı geleceksin? Hades döver tamam seni. Manyak ya. Vallahi ittim arkadaşlar. Allah korusun. Oradan bir atlasa Hades'in yanına bir gelse al başına bela ya. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Herkes delirdi herkes. Zapt etmek çok zor vallahi arkadaşlar. Neyse. Ben yavaştan evlatları kapatayım yoksa burada büyük bir olay çıkacak. Büyük bir olay çıkmadan önlemimizi alalım da arkadaşlar. Hades de eridi, Marla da eridi. Oradan Sofya, Efes'i gördünüz. Ciddi bir şey yaşanmadan kapatalım. Neyse sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka çekmemi istediğiniz video konseptleri varsa onları da aşağıya yazın. Şimdi Carlos da anlaşamadı ama dediğim gibi bir dahakine isterseniz Hades'i bir köşeye bağlayacağım. Tyson'ı elimle kayışla götüreceğim. Anlaşacaklar mı deneyeceğiz. Eğer ki istiyorsanız da o videoyu yapacağım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Diğer kanalıma da Pitbull Ailesi Çiftliği'nin linki de açıklama kısmında linki mevcut. Oraya da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan da düzenli videoları atacağım. Haydi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.